Herkese merhabalar. Ben Biruni Üniversite Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden Doktor Emrah Özdemir. Bugün sizlere kalp haftası nedeniyle faydalı bilgiler vermeye çalışacağım. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre hem dünyada hem de ülkemizde en önemli ölüm nedeni kalp damar hastalıklarıdır. Kalp damar hastalıkları dendiği zaman kalp hastalıkları, beyin damar hastalıkları, aort ve bacak damar hastalıkları bu grubun içine girmektedir. Bunlar içerisinde en sık görülen ve en ölümcül olansa kalp hastalıklarıdır. Peki hangi risk faktörleri, hangi durumlarda bizim kalp hastası olma riskimiz artar? Özellikle hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, hareketsiz yaşam, obezite, sigara kullanımı ve ailesel yatkınlık gibi durumlarda kalp hastası olma riskiniz oldukça yükselmektedir. Hangi semptomlarla kalp hastaları bize başvurur? Özellikle eforla gelen, dinlenmekle geçen göğüs ağrınız varsa, geceleri uykudan uyandıran nefes darlığınız varsa, erken yorulma, bacaklarda şişme, çarpıntı, terleme gibi durumlarda mutlaka kalp hastası olabileceğinizi düşünüp yetkin bir uzmana başvurmanız gerekmektedir. Uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek için, kalbimizin sağlıklı olması için ne yapmalıyız? Bol bol hareket etmeli, spor yapmalı. Özellikle kalp damar hastalıklarında bizim sakınmamız gereken katı yağlardan, paket gıdalardan kaçınmalı, sağlıklı beslenmeli ve mutlaka sigara ve alkolden uzak durmalıyız. Bütün bunları yaparak kalbimizi koruyabilir, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürebiliriz. Son olarak diyoruz ki kalbinizi sevin, ona değer verin.